Merhaba, ben Begüm. 13 yaşındayım. Ankaralıyım ve Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim. Yüzmeyi, badminton oynamayı ve bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Favori rengim turuncu. Büyüyünce beyin cerrahı olmak istiyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Yaren. 13 yaşındayım. Türk'üm ve Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Bisiklet sürmeyi, kitap okumayı ve müzik dinlemeyi severim. En sevdiğim şarkıcı Cem Karaca'dır. Gelecekte kardiyolog olmak istiyorum.
Merhaba, ben Yağmur. 13 yaşındayım. Türk'üm ve Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu'nda 7. sınıfta okuyorum. Dans etmek ve yüzmeyi seviyorum. Gelecekte polis memuru olmak istiyorum.
Merhaba, ben Yusuf Kaan Adıgüzel. 13 yaşındayım, Türk'üm. Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıfım. Bisiklet sürmeyi ve kitap okumayı seviyorum. En sevdiğim renk mavi. Büyüyünce hakim olmak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Elaf. 13 yaşındayım. Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu'nda okuyorum ve 7. sınıfa gidiyorum. Hobilerim basketbol ve voleybol oynamak. En sevdiğim renk pembe ve mavi. İleride olmak istediğim meslek ise çocuk doktoru. Bay bay.
Merhaba, benim adım Ecrin. 13 yaşındayım. Türk'üm ve Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Hobilerim müzik dinlemek, dizi izlemek ve şarkı söylemek. En sevdiğim renk siyah. Gelecekte kalp cerrahı olmak istiyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Fatma. 13 yaşındayım. Türk'üm ve Mersin'de yaşıyorum. Cengiz Topel Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıf öğrencisiyim. Hobilerim müzik dinlemek, kitap okumak ve dizi izlemek. En sevdiğim renk siyah. Gelecekte öğretmen olmak istiyorum.